Ya pastacıymış ya. Allah gönlüme göre veriyor. Niye? Kalbim temiz.
Anne ne alakası var ya? Hemen kendi kendine yakıştırıyorsun insanları. Kafanda da hemen nişanladın bizi ha.
Oğlum ben başımıza talih kuşu kondu demiyorum. Kız hayallerimdeki gelin demiyorum. Yarın sözü takalım demiyorum. Yanına yakışır bir kız, yıldız gibi defolmalı demiyorum. Hani bir daha mı görsen yarın diyorum oğlum.
Anne gördüm işte bugün. Ayrıca kızın da benimle bir alakası yok. Ben de hiç de beğenmedim kızı. O ne biçim bir kız ya?
Ha, bir de çıplak mı görsen acaba?
Anne ne diyorsun sen ya?
Ben muayene etmek için soysam sen de şu kapı aralığından baksan he.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum belki beğenirsin, belki de aklın kalır.
Anne bir rahat bırak beni ya.
Oğlum bir omurgası var. Ama ben böyle omurlar görmedim. Bak böyle her biri, her biri gül tomurcuğu. Maşallah maşallah. Bir de yıldıza bak.
Nesi var?
Kesin kemik erimesi var.
Gencecik kız da.
Oğlum ben anlarım ya, Allah Allah. Kız yengeç gibi yampiri yampiri yürüyor. Oğlum kalsiyum masrafına daha dayanmaz. Oğlum. Üzme beni oğlum. Yaşlıyım ben zaten. Vermişim gücüm derdim sensin. Hiçbir şey almıyor içim burayı.
Tamam anne tamam, yarın bir uğrayacağım tamam.
Belki elektrik alırsın.
Tamam.
Belki çay içersin.
He tamam.
Çıplak görmek istiyor mu?
Anne saçmalama Allah aşkına ya. Tamam geleceğim yarın ama bak sakın öyle bir şey yapma ha. Geleceğim 2 dakika sohbet edeceğim tamam.
Oğlum kızın ruhu güzel. Ondan benim içim ısındı. Maşallah maşallah sübhanallah. Benim işim gücüm derdim sensin zaten oğlum benim. Sen mutlu ol yeter. Benim dünya işinde alakam yok. Hep ahiret. Kızın elinde kolunda nereden bakarsan bak 20 karat pırlanta var.
Yine tuttu bu boynum. Niye acaba? Hani iyileşecekti bu?
Senin çaren burada, merak etme güzel kızım benim. Şimdi yapıştırdım ya o yakı, birazdan geçirecek, acele yok.
Anne dükkandan pide istemişsin de.
He oğlum.
Merhabalar.
Merhaba.
İyi ettin oğlum benim, gel az geç otur. Heh. Gel az geç otur. Güzel kızım, ben şimdi eczaneye kadar gideceğim. 2 dakika sana bir melhem alacağım, tamam mı? Eczane şuracıkta zaten, alır gelirim.
Merhem mi?
Oğlum otur 2 dakika, hanımefendi yalnız kalmasın. He melhem alacağım yavrum, sağ alacağım. 2 dakikada eczane şuracıkta zaten. Güzel kızım, o sırtına yapıştırdığım yakı iyice yapışsın diye sen oraya böyle boylu boyunca uzan, tamam mı? Kanepe iyice yapışır. Hatta bir sere serpe yat. Hadi geliyorum ben hemen, geliyorum.
Dışarıdan kapıyı üstümüze mi kilitledi o?
Yok artık. Vallahi kilitlemiş.
Neyse alışkanlıktan herhalde. Zaten 2 dakikaya geleceğim dedi.
Ateşle barut bir arada durmaz.
Açmıyor ya, açmıyor. Sen kimsin benim telefonlarımı açmıyorsun Talip? Ha, kimsin sen?
Ne Amerika'sı? Nerede lan o kitap? O kitap lazım bana. Okuyan biri anlatsın bari.
İşte Ozan'ın bir arkadaşı yemiş yutmuş kitabı. Belki o anlatır sana.
Yutmuş mu?
Ha.
İyi anlatsın. Okumaktan daha konforlu. Hemen arayın buluşalım mı çocukla?
Tamam. Nereye Yıldız?
Bizim mahalleye ıhlamur işleri filan.
Tamam.
Ihlamur işleri mi?
Ha, kaynatıp içiyoruz ya.
Vallahi.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.